Özgür Bey,
Buyurun başkanım.
Hamidiye'deki katılımlarla ilgili Balıkesir daireden yapılan mahkeme kararı ile ilgili bir açıklama yapar mısınız? Oradaki ne oldu? Oradaki karar neydi?
Evet. Aslında
<clears throat> Hayır, hayır, onu değil. Oradaki çıkan emlak değerlerindeki mahkemenin bozduğu şeyi anlatın lütfen.
evet. Oraya alıyorum başkanım.
Bu mahkemedeki olan hemşerimizin şeyinde, beyanında ise hakim emlak değerinden değil de bunu %25 şeyden hesaplayın diye karar vermiş. Ve de itiraz hakkı diyor, kesin karar vermiş. Bu 4 kişi de. Yani burada herhangi bir kesinleşmiş bir mahkeme kararı yok.
Başkanım, şunu belirtmek lazım. Biz tabii ki gelen herhangi bir yargı kararını tartışmasızca uygulamak zorundayız. Biz kamu kurumuyuz. Ya, mahkeme kararını zaten uyguluyoruz.
Söylemiyoruz. Katılım paylarında ücretler bir yanlış hesaplar fazla mı hesaplandı? Mahkeme kararı çünkü böyle bir şey söylüyor. Biz bunu soruyoruz sadece. Hani eğer bir yanlış hesaplama varsa 4 kişiye değil bütün herkese yapılsın. Ve eşitlik sağlansın, adalet sağlansın istiyoruz. Başka bir istediğimiz bir şey yok. Diyorsunuz ama iki tane mahkeme bunda hata var diyor. Yani
Tamam getir ya, var diyor değil, bak belgeyle konuş kardeşim.
başkanım, mahkeme kararları elimizde var zaten, belgeleri.
Canım benim, getir belgeyi getir.
Bir dahaki toplantıda getirebilirim size de.
Nerede? Nerede hani belgen?
Sadece emlak vergisinden değil, cephesi olmayan yollardan da hesaplama yapıldı ve bunların düşülmesi gerektiğini yazıyor.
Heh. Geç onları, geç, geç, bırak, bırak. Geç. Ben belge isterim arkadaş, belge.
Siz indirim yaptınız bu konuda zaten 4 vatandaşa yaptığınızı kendiniz söylediniz.
Hata yapmadık arkadaşım, hata falan yok. Hata falan yok. Mahkemenin almış olduğu yanlış bir karar bu.